Arkadaşlar şuraya bakın. Bir de bu çocukların hakkını yiyorlar. Bakın saati göstereyim. Saat 4'e 10 var. Sabaha karşı. Nasıl bir tipi, nasıl bir ayaz var. Bekçi kardeşlerimiz devreye atıyor. Arkadaşlar! Gelin gelin, 2 dakika gelin. Bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim. Yiğitleri görün. Bakın göz gözü görmüyor. Çocuklar devreye atıyor. Bu çocukların hakkını yiyen arkadaşlara da buradan selam olsun. Gerçekten büyük emekle iş yapıyor, çalışıyor çocuklar. Bir de diyorlar ki bekçiler çalışmıyor. Bakın. Şöyle bir bakın arkadaşlar ya. Gözünüzü seveyim. Bakın. Yiğitleri görün. Beyler kolay gelsin.
Eyvallah abi.
Gelin, çayım var arkadaşlar.
Oo, Allah razı olsun. Vallahi çok sağ olun. Buz tuttuk valla. İçeri giriyorum.
Gel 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 abim gel, çayım var. Gel. Sonra bu çocuklara laf ediyorlar. Hadi bakalım.